Herkese merhabalar. Şimdi sizlere öğrencilerimizin uzaktan eğitim sürecinde sizlerin oluşturduğu içerikleri takip edebilmeleri amacıyla oluşturulmuş olan uzaktan eğitim portalımızdan bahsedeceğim. Bu portala nasıl girilir? Öncelikle gelin hep birlikte deneyelim. Size linkini göndereceğim. Fakat şu şekilde İstem Eğitim Kurumları web sayfamızdan uzaktan eğitim portalına tıklayarak da aynı sayfaya gelebilirsiniz. Evet, kullanıcı adımız isim nokta soy ismimizdir. Şimdi bir öğretmenimizin kullanıcı adı ve şifresiyle girerek size içerik oluşturma nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim. Evet, isim nokta soy isim olarak kullanıcı ismimi yazdım. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Şifremiz her öğretmenimizin T C kimlik no'sudur. Buraya yapıştırıyorum. Giriş yap diyorum ve beni sayfama yönlendiriyor. Evet, uzaktan eğitim portalımın ana sayfası bu, bu şekildedir. Burada öğrencilerimizin listesini görebiliriz. İçerik izle ve içerik takvimi ve ana sayfa olmak üzere dört adet sekme bulunmaktadır. Öğrenci listesinden başlayalım. Burada sisteme tanımlı olan bütün öğrencilerimizin adı, soyadı, düzeyi, şubesi, alanı, kullanıcı adı ve şifreleri yer almaktadır. Öğrencilere S M S olarak gönderilecek olan kullanıcı adı ve şifreleri ola ki ulaşmadı, ee, öğrenci ulaşamadı buna, rehber öğretmeni buradan öğrencinin ismini yazarak istediği öğrencinin kullanıcı adı ve şifresini verebilir. Öğrencilerimizin kullanıcı adları T C kimlik no'larıdır. Şifreleri de gördüğünüz gibi altı haneden oluşan rakamlardır. Evet, öğrenci listesi bu şekilde. Şimdi size hazırlanmış bir içerikten bahsedeceğim. Ee, içeriği birlikte izleyelim. Nasıl hazırlanmış? Evet, bu şekilde hazırlanan içerikler yer alıyor. Gördüğünüz gibi. Tarihi, grup adı, başlangıç bitiş saati, ders adı ve başlık olarak sizin belirlediğiniz başlıklar burada yer alıyor. İsterseniz birini inceleyelim. Şu an beş A sınıfının matematik dersinin içeriğini izliyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi hazırlanmış olan bir içerik yer almaktadır. E, açıklama kısmını ayrıntılı bir şekilde iletmeniz gerekiyor ki karşı taraf bunu en sade şekilde anlayabilsin ve sizin yönergelerinizi daha sağlıklı bir şekilde takip edebilsin.
Bu şekilde birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım olarak yönergelerimiz açık bir şekilde verilmiştir sizlere. Yönergelerimizin yapılacak işlemlerin hepsinin adım adım olması gerekiyor. Adım adım sırayla yazılması gerekiyor gördüğünüz gibi. Ve altına eklenen linkimiz de burada yer alıyor. Direkt YouTube'dan eklenmiş bir linktir ama benim burada sayfama düşüyor ve öğrenci başka bir sayfaya gitmeden, başka bir sekme açmadan buradan videosunu izleyebiliyor. Bastığı zaman videosu izleniyor. Burada bir doküman listesi var. Siz istediğiniz bir dokümanı P D F olabilir, bir Word sayfası olabilir. İstediğiniz dokümanı buradan ekleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim sizinle birlikte bir içerik hazırlayalım. İçerik takvimine geliyorum. Burada yine bizim hazırladığımız içeriklerin tarihleri, aktiflik durumları yer almaktadır. Buraya geldiğim zaman buradan işlemimi silebilirim, kopyalayabilirim, doküman ekleyebilirim. Bu işlemleri yapabilirim. Bunları yapabilmem için öncelikle bir içerik eklemem gerekiyor. Yeni içerik ekle diyorum burada. Evet, şu an boş bir içerik sayfam ekrana geldi gördüğünüz gibi. Şube seçiyoruz. Şube zaten rehber öğretmen ya da öğretmen hangi şubeye tanımlıysa sadece o çıkar. Fen Tek Koleji. Sınıf grubunu seçiyoruz. Evet, burası önemli. Bizim sınıflarımız bu şekilde grup şeklinde ayarlanmıştır. onuncu sınıflarımız bir grup, dokuzuncu sınıflarımız bir grup, on bir ve on ikilerde M F ve T M olarak gruplandırılmıştır. Bu şekilde sizin seçtiğiniz grup içerisinde e, ekleyeceğiniz içerik bütün gruplara iletilecektir. Evet, ben dokuzuncu sınıflara bir içerik eklemek istiyorum. Sınıf grubumun içerisinde dokuz A, dokuz B ve dokuz F sınıfları da mevcuttur. Evet, branş olarak buradan kendi branşımı seçiyorum. Dersimi seçtim. Bir başlangıç saati seçiyorum. Bir bitiş saati seçiyorum. Ve bir program tarihi seçmek zorundayım. İleriki tarihlerde hazırlayabilirsiniz programınızı. Fakat bunun ileriki, e, ilerleyen saniyelerde size anlatacağım. on dokuz olarak seçtim. Başlığımda Tinkercad ile Arduino olsun. Evet, şu an YouTube linkim varsa YouTube linkimi ekleyeceğim buradan. Benim bir tane linkim var. Burası önemli. Size gönderilen linkler üzerinden eşittirden sonraki sadece on bir haneyi alıyorsunuz.
Kopyalıyoruz. Evet, burası önemli. Tekrar üzerine basarak söylüyorum. Eşittirden sonraki on bir haneyi alıyoruz, kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Varsa on linke kadar buraya ekleyebiliyorsunuz. Yalnız içerik oluştururken önemli olan şey içeriklerimizi adım adım oluşturmamız. Buna dikkat edelim. Şu an <clears throat> açıklama kısmına geldim. Açıklama kısmında içeriklerimi anlatacağım net bilgiler yazmam gerekiyor. Burası tamamen size kalmış bir şey. E, net bir şekilde yaptığınız içeriği anlatmanız gerekiyor. Ben birinci adım yazıyorum. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Ben buraya zamanınızı çok almamak adına kopyala yapıştır yapacağım. Evet. Ve yazdığım içeriğin boyutu, kalınlığı hep aynı tipte olmak zorundadır. Ee, bazı öğrencilerimiz tabletten, bazı öğrencilerimiz telefondan girebiliyor. Her öğrenci büyük ekran kullanamayabiliyor. Bizim açıklama kısmımız ince, küçük olduğu sürece öğrencinin dikkatini çekmez, okumakta zorlanabilirler. Biz burayı yeteri büyüklükte ve kalın olarak yazmak zorundayız. Buradan da kalınlaştırıyorum. E, yazdığımız içeriklerin tipi tek tip olma, tek tip olmalıdır. Bunu tekrardan üstüne basarak söylüyorum size. Evet, bu şekilde içeriğimi yazdım. Şimdi e, belirgin olmasını istediğim kısmı, farklı olmasını istediğim kısmı da buradan üzerine gelip kırmızı renkte yapıyorum. Evet, içeriklerimizin tipi aynı bu şekilde olacak. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Aşağıya geliyorum, kaydet diyorum ve şu an içeriğim kaydedildi. İçerik listesine beni gönderdi. Başarılı içerik eklendi diye uyarımı da aldım. Buradan eklediğim içeriği ismimi yazarak bulabilirim. Burada içeriğimizin aktiflik ve pasiflik durumu görünmektedir. Bu durum bizim ders içeriklerimizin öğrenciler tarafından görünme durumudur. Şu an iki içeriğimizin ikisi de aktif durumda. Fakat siz ileriki tarihlerde bir içerik eklerseniz bunları pasif duruma almak durumundasınız. Buradan üzerine bastığımız zaman içeriğini pasif yapmak ister misin diye soruyor. Evet dediğim zaman içeriğim pasif oluyor. Tekrardan Gelmem lazım buradan. Evet, şu an iki içeriğim pasif. Sizin burada dikkat etmeniz gereken içeriğin tarihine göre aktiflik, pasiflik durumudur. Bu nedenle içeriğimizi hazırladıktan sonra içerik listesine gelerek eklediğiniz içeriğin durumunu kontrol etmek zorundasınız. Doküman eklemek istiyorum. Buradan doküman ekle diyorum. Şu an eklenen dokümanım yok burada. Yeni doküman ekle diyerek bilgisayarımda kayıtlı olan bir dokümanı buraya aktarmak istiyorum. Evet, doküman adımı da yazayım. Bu şekilde dokümanın adını da yazdım ve kaydete basıyorum. Evet, şu an dokümanım sayfama yükleniyor. Evet, başarılı bir şekilde dokümanımız eklendi. Bunu silmek isterseniz veya düzenlemek isterseniz buradan işlemlerinizi seçebilirsiniz veya da yeni doküman ekleyebilirsiniz. Gelin şimdi birlikte eklediğimiz içeriğimizi izleyelim. Buradan içerik izlemeye geliyorum. Şu an burada biraz önceki sekmedeki gibi, e, bir arama sekmesi yok fakat ilerleyen zamanlarda eklenecektir. Sizin içeriğinizi daha kolay bulmanız amacıyla burada, e, içeriklerimiz tarih sırasıyla sıralanmıştır. Evet, eklenmiş olan içeriğimiz, e, tarih olarak on dokuzunda yapılan içeriklerin, hazırlanan içeriklerin sonlarına doğru eklenmiştir gördüğünüz gibi. E, buradan detay göster diyorum ve içeriğim eklediğim şekilde karşıma çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, içerik ekleme işlemimiz bu kadardır. Hepinize teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.